Merhaba arkadaşlar, Ev Bitkilerim kanalından, Sevgi Evi'nden merhaba, ben Sevgi. Tekrar burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün eve yeni gelen orkidemizin saksı değişimini yapacağız. Aşağı yukarı ben bunu yılbaşı günü Migros'tan satın almıştım. Aşağı yukarı 20-25 gün geçti. Şimdi bu orkidemizin saksı değişimini hep birlikte yapacağız. Orkidemizin ilk başta nasıl bir işlem uyguladık? Eve yeni geldiği için önce onun adaptasyon işlemini tamamladık. Poşet içindeydi. Poşetinden 24 saat çıkarmadım. Köküne kestiğim meyve dilimlerini koydum. Herhangi bir parazit, bakteri ya da bitki zararlısı varsa orkidenin köklerinde farkına varacaktım. Öyle bir şey olsaydı hemen toprağını değiştirip dezenfeksiyon işlemi yapacaktım. Öyle bir şey olmadığı için meyveleri takip ettiğimde orkidemi 20-25 gün beklettim. Şu an niye saksısını değiştiriyorum? Çünkü arkadaşlar orkidenin artık kökleri saksının altından çıkmaya başladı ve bütün kökler saksının kenarlarına dayandı. Onun için saksı değişimi yaptım. Ve ben bütün orkidelerimde arkadaşlar şu saksının şuralarına şöyle delikler açıyorum ki hava alsın, kök çürümesi olmasın. Bu orkidemde de o işlemi yapmıştım. Bilindiği gibi orkidelerde özellikle çiçek dalı verdiğinde çiçek dalları ya da çiçekleri solmaya başlayana kadar orkidenin saksısını değiştirmiyoruz. Benim de orkidem çiçekliydi. Şöyle çok güzel harika çiçekleri vardı. Artık gördüğünüz gibi bir tane çiçek dalı kaldı. Diğerleri solmaya geçti ve ömürlerini tamamladılar. Ben de şimdi bu aşamada orkidemin artık çiçekleri de solduğu için ve artık saksısı da orkideme dar gelmeye başladığı için, çünkü kenarlarından güç alamıyor ve onun için saksını değişmek istedim. Nasıl bir saksıyla değiştireceğiz? Bir boy büyüğüyle arkadaşlar. Çok büyük bir saksıyla değiştirmeyeceğiz. Çünkü her bitkinin saksısını değiştirdiğinizde bir ya da 1,5 boy büyüğüyle değiştirirseniz bitkinin kökleri ölmeyecek ve bitki kökü aşırı derecede çalışmayacak. Yaprak, çiçek dalı ve kendi diğer bölümler içinde çalışmış olacak. Bu şekilde her zaman bir büyük boy saksıyla değiştirirseniz hem çiçeğiniz daha sağlıklı ve gür bir gelişim sağlayacak, hem de kök gelişimi sağladıktan sonra çiçek dalı ve yaprak verdiği için bir boy büyük saksıda daha çabuk köklerini tamamlayıp hemen tekrardan çiçek dalı ve yaprak gelişimini devam ettirmeye başlayacaktır. Ayrıca arkadaşlar çiçeklerinizde şunu da yapın.
Hangi çiçek olursa olsun, hangisinin ekimini, dikimini, bakımını yapıyorsanız onların saksı değişimi zorunlu olmadıkça, az önce de söylediğim gibi kökünde bakteri, haşerat ya da sinek ya da farklı bir durum gelişmediği sürece köklerin saksı değişimini sıcak havalarda yapın. Soğuk havalarda bitki uyuduğu için ve kış dönemini yaşadığı için o kış döneminde bitki sadece çiçek açmaya yönelir. Çünkü orkideler özellikle kış dönemi çiçeklenen bitkilerdir. Yılda iki kez çiçek verenler de vardır, bakımı ve yeri güzel olursa. Ama sıcağı ve soğuğu yaşamaları gerektiği için orkideler bir önceki kışta yaşadıkları soğuğu diğer Eylül, Ekim, Kasım gibi çiçek açmaya başlarlar. 2 ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay neyse durumuna göre çiçeğini muhafaza eden orkideler olabildiği gibi bir ay sonra, bir hafta 15-20 gün sonra çiçeğini döken orkideler de olabiliyor. Bazısının cinsine bağlı, bazısında beslenmesine bağlı. Çünkü çiçekçilerde ve büyük yapı marketlerde ve büyük seralarda orkideler ve diğer çiçekler düzenli besin takviyesi almaktalar. Bizim evimize geldiğinde biz bu düzenli besin takviyesini sağlayamadığımız için çiçekçilerdeki gibi gür ve güçlü ya da daha çok çiçek açmaları gerekirken açmamaktalar. Bunun sebebi de bu. Orada sulamalarda düzenli, bakımlarda düzenli ve bitki besinlerinde dönemsel olarak düzenli verildiği için çiçekler çiçekçilerde, seralarda daha güçlü ve daha sağlıklıdır. Şimdi orkidemizin saksı değişimi ve toprak değişimini hep beraber yapacağız. Öncelikle ben size şunu göstermek istiyorum. Bu benim doğadan topladığım çam kabukları ve diğer önceki videolarımı takip eden arkadaşlar bilirler mutlaka, izleyenler, çünkü orada defalarca anlatmıştım. Bu doğadan topladığım çam kabuklarıyla arkadaşlar ben orkidelerime şöyle bu şekilde sağlıklı topraklar hazırladım. Bunun da hazırlama aşamasını size daha sonra tekrardan çok istek var, anlatacağım. Ama kısaca şöyle bahsedeyim. Ben doğada çam, biliyorsunuz çam ağaçları dönemsel olarak kabuklarını atmaktalar. Yeni kabuk çıkarabilmek için daha güçlü kabukları, kuruyan, işte şey yapan, artık miadını dolduran kabuklarını atıyorlar. Ben de onları topladım. Aşağı yukarı bir tanesi 50 santim 70 santim arasında, 20 santim kalınlığında falandı. Onları dışarıda oğlumla birlikte keserle kırdık, poşetledim, getirdim, fırınladım.
250 derece fırında 20-25 dakika, 30 dakika kokusu çıkana kadar fırınladıktan sonra bunları bol bol ve çok sağlıklı bir şekilde orkidelerime kullanıyorum. Aşağı yukarı 4-5 aydır, 6 aydır hiç orkide toprağı almıyorum. Çünkü bayağı bir orkidem var. 10 tanenin üzerinde. Bu şekilde hazırlamıştım çam kabuklarımı. Şimdi o çam kabuklarımla birlikte ekimini hep beraber yapalım. Öncelikle orkide marketten aldığım için ve toprağı ve içinde ne olduğunu bilmiyorum. Onun şöyle çıkarma işlemini yapalım. Şöyle iyice bakın arkadaşlar. Hemen tutup çekmiyoruz. İyice hareket ettiriyoruz. Ama bunu yaparken çok aşırı bastırmıyoruz. Çünkü bitkinin köklerine zarar vermememiz lazım. Bitkinin kökleri o kadar çok gelişmiş ki. Bakın. Evet. Şu anda şu önceki saksımız, eski saksısı yosunlaşmalar oluşmuş. Gördüğünüz gibi. Bu yosunlaşmalar bir süre sonra köklerde çürüme yapacak. Şimdi bu saksıyı başka orkidelerime yine kullanacağım. Ama ne yapacağım? Güzel bir şekilde götüreceğim. Musluğun önünde sıvı bulaşık deterjanıyla temiz yıkayacağım. Daha sonra güneşte bir süre bekleteceğim. Dezenfekte olmasını sağlayacağım. Şimdi diğer toprağımızı şöyle bir orkidemizi rahatlatalım. Bakın önceki toprağı ve orkidenin kökleri. Şurada şu yaprağımızda biraz çürüme başladı. Ben de o nedenle değiştirmek istedim. Gördüğünüz gibi hepsinde olan bu sünger burada da var. Bu süngerler bir süre sonra ilk orkide, bebek orkidelerde gibi bir süre gelişimlerini sağlarken çok faydası oluyor. Zaten sanayi tip üretimde bunlar kullanılıyor. Daha sonra bu süngerleri eğer çıkarmazsanız arkadaşlar bunların yerine yosun koyabilirsiniz. Veya kil bilyesi, orkide toprağı karışımı hazırlayabilirsiniz. Eğer bir süre sonra bu süngerleri çıkarmazsanız bu süngerler orkidenin köklerine yapışarak hava almasını engelliyor. Önce kökleri sonra da gövdeyi çürütmeye başlıyor. Benim şurada yaşadığımda bu sünger yüzünden Şimdi şöyle bir çıkardık orkidemizi. Şimdi çiçek dalı henüz üzerinde olduğu için çok hırpalamayacağım orkidemi. Ve burada bu şekilde tekrardan bir boy büyük saksısına yerleşimini yapacağız. Şimdi bu saksımıza yerleştireceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Şöyle bir orkideyi bırakalım. Evet, orkidemizin köklerini içeriye götürdüm. Musluğun önünde çok güzel bir şekilde yıkadım. Ve şimdi orkidemizin tekrardan bir boy büyük saksısına dikimini yapacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle koyacağız. Şu şekilde. Şu yaprağımız biraz hasar görmüş. Onun için tarçın dökmüştüm şurasına. Yaprağı şimdi kontrollü bir şekilde tekrardan yerleşimini yapacağız. Şöyle güzelce orkideyi yerleştirdik. Şu şekilde. Şimdi altına şöyle benim doğadan toplayıp dezenfekte ettiğim şu yosunlarım var, bakın. Bunları altına yerleştireceğim. Çünkü neden? Bu orkide singere alışkın ve o singerdeki nemi uzun süre sağlamak o çam kabuklarıyla mümkün değil. Çünkü çam kabukları bir süre sonra hemen kuruyacak. Kuruyunca da orkidenin o istediği hafif nemi sağlayamayacak. Onun için şöyle aralarına bakın doğadan topladığım yosunları şöyle kökün altına gelecek şekilde, bir kısmı köklerin üzerine gelecek şekilde, şurada da şöyle bir kısmı köklerin üzerine gelecek, bir kısmı köklerin içine, şuraya ana gövdenin altına şöyle şu şekilde gelecek şekilde koyacağız. Bu şekilde orkidemiz bütün köklerinin nemini sağlayacak ve kalan kısmı yine çam kabuklarıyla dolduracağız.
Şöyle bu yaprağını kaybetmesini istemiyorum. Uzun süredir o yaprağı destekliyorum. Artık kendisi kurutup atarsa buna bir şey diyemem. Ama ben uzun süredir o yaprağı şöyle şu altları da doldurmak istiyorum. Evet. Şimdi bu yaprağa destek olsun diye bu çubuğumuzu koyacağız. Şu altlara da bakın burada kökler dışarıda. Şu parça yosunumuzu koyalım. Şöyle. Evet, orkidemizin dikimini yaptık. Şu orkide çubuğunu da yaprağımıza destek olarak koyuyoruz ki yaprağımız güçlenebilsin. Şu anda yaprakta sadece kök kısmında çürüme var. Ama diğer kısımları çok sağlıklı ve güzel. Şu yosunlarımızdan da şu kök kısmına koyabiliriz. Ve orkidemizin dikimini tamamladık. Sulamasını da yapacağız arkadaşlar. Çünkü biraz da suda bekleteceğiz. Çam kabukları çok kuru olduğu için. Evet. Biraz da bu suyun içinde bekleyecek. Daha sonra orkidemizi bir yarım saat bekleteceğiz. Yarım saat sonra orkideyi çıkarıp fazla suyunu aldıktan sonra her zaman konumlandırdığımız yere konumlandıracağım. Ve bu şekilde orkidemizin saksı değişimini yaptık. Evimize yeni gelen orkidenin saksı değişimi nasıl olmalı? Bu şekilde olmalı. Beni izlediğiniz için ve buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olarak, paylaşarak, tavsiye ederek, güzel yorumlar yaparak destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Hayırlı ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.